Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar ben de deli gibi sevdim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim? Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime. Allah'ım bu dünyaya ben niye geldim? Gördüğünüz gibi dertliyim ama içtiğim su, endişelenmeyin. Allah Alanyaspor maçını deplasmanda üç bir aldık diye umarım çok acayip bir kadroyla çıkmıyoruzdur. Sol açık Sato baksana. Adamın da profesyonel maçı yok. Hayırlısı. Bundan önceki video Oğulcan'ın açıklamalarından muzdarip olmuştuk biliyorsunuz.
Well, this is the setting for our featured match today. Welcome to you.
Şimdi aynı açıklamayı Ozan yapıyor.
Alan Smith is alongside me, Martin Tyler, for the commentary for you.
Yani sen al adamları, ne denir?
The excitement of that, particularly in the second leg.
İhya et.
We've been counting the hours, Alan, haven't we, for this one?
Anlatabiliyor muyum? Bir yerlere getir. Onlar yani bunlara konuşma ya.
Just the difference between these two. Now for the home team will fancy the chances of seeing the job.
Gündem yapıyorsun bunları, biliyor musun? Konuşmayacaksın. İstediklerini veriyorsun bunlara. Alo. Bu aşka kıyma. Alo.
Wood.
Aşkım tövbe.
This does look promising.
Alo. Son kez dinle.
Surely he must score! The keeper's caught that one out of the bag.
Solu solu bana bana atıyor o o. Alıyor a a beli alemize akıyordu.
Middle. Defender's done well here to clear the danger.
Yanaştıkça yanaştı. Aklım fikrim şaştı. Ben olmaz dedikçe o amacını aştı.
It's another.
Ben demeye kalmadan merhaba ben Jale. Jale de Jale, üf ne Jale.
Very quickly when they get possession.
Bu alemde tek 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 bir tane vurdukça vurdu kadehin dibine dibine.
Gone a little early there, I think.
Kolumdan çekti zorla beni piste.
Flags up. Yeah, a bit over-eager to get on the end of it.
O salladı ben salladım. Jale de kabahat durmadı bir rahat. Affet aşkım, affet beni.
Well, he's read that, hasn't he, and made the interception. Made it look easy, actually.
Haydi gel tut ellerimi. Pişmanım çok, çok pişman.
And Jones. Oh, he spotted.
Alo. Aşkım affet, kendimi kaybettim. Alo.
He read the opponent's mind and got the ball.
Kendime daha daha gelemedim. Alo. Jale'nin oyununa geldim. İyi halt ettin. Alo. Pompalamasyon. Bu benim misyon. Afrodizyak istem.
It's a neat pass.
Yani Alanyaspor üç birlik ilk maç skorunun üstesinden gelebilecek gibi bir top oynamıyor.
Working the opposition over a little bit here with their passing.
Derken
It should be. Oh, that's a fantastic goal.
yani atabilirler. Atabilirler mümkün. Fena bir takım değil çünkü.
Well, no wonder there's not too much celebrating. They've still got to get another couple of goals.
İki gol daha yememiz lazım ama sorun yok.
Now on aggregate, it's three two.
Pompalamasyon.
Went for it.
Salim'le Umut Bozoğlu arasındaki inanılmaz benzerlik anasını.
Now they're looking to get forward from this position.
Sato! Sato'nun müdahalesi. Sato'nun yaptığı her şeyi abartacağım anasını satayım. Herifin ortalaması elli altı. Beni oyuna koysan elli yedi ya.
Jones. And he gives it back to him.
Haydi. Evet. Gol geldi. Geldi Ricky Jade'le. Olmadı.
Pushed out by the goalkeeper, but only into...
Sato olsa atar işte.
Well, they have cleared the danger.
Sato. Sanki isim değil de bir lakap gibi. Hani bir şeyin kısaltması gibi. Irkçı mısın kardeşim? Japonlarla dalga geçiyorsun. Woo! E gol.
Going goal!
Orkan Çınar Denizli'deki ilk golü. Orkan Çınar. Oğulcan korkma oğlum. Pompalamasyon. Bu benim misyon.
Good work for the pass coming and got there first.
Sato. Sato ne yapacak? Sato büyük bir oyuncu. Olsun Sato olsun. Orada hiçbir arkadaşın yoktu. Senin hatan değil. Sato kaçtı. At Ozan Sato'ya. Sato ne kadar kötü. Bak. Ona rağmen alıyor topu, görüyor musun?
And Jones
Ay ben almayayım demiyor yani. Sato.
threading it through.
Sato. Müthiş. Sato neler yapıyor? Sato asist de yapacak.
Got it beyond the keeper, but just beyond.
Suzuki, Honda. Kim katıyor bunları dünyaya? Tanrım bu dünyaya. Sato.
It's a good pass in behind the defenders.
Sato iyi orta yapıyorsun. Bir ortada. Harika bir ortada. Ricky Jade uyumasa Sato'nun asist yapması işten bile değil.
And the ball knocked away long.
Devam ikinci yarı.
And that's the half-time whistle.
Yalnız yine bir tırsma var farkındaysanız. İleride Ahmet'le Jones'u oynatmışım yani. İnsan bir Dayko oynatır, bir şey yapar. Yok. Sato!
Got his foot in to cut out the pass.
Sato kaç? yirmi altı numarayı mı giymiş? Ona yirmiyi verelim.
I think that's a good performance, isn't it, Alan, from him in the first half?
Denizli'nin plakası ya. Recep Niyaz'ın eski. Vay. Recep geldi akıllara.
To be honest, Martin, I have seen him play better. He's got himself a goal.
Recep şimdi bu takımın liderliğini yapıyor olabilirdin.
His team are ahead.
Nereye yapıyor ya? Nübel Sato'ya attı. Sato'yu izliyoruz bakın. Bir oyuncunun ilk adım... Dünya yıldızı olacak bir oyuncunun ilk adımlarını izliyorsunuz. Gördünüz mü pası? <sighs> Anlayamıyorlar şu anda. Onun seviyesinde değil takımdaki diğer arkadaşları. Sato. Harika pas Sato. Harika pas. Ricky Jade yürü. Ricky Jade tutamazlar seni.
Taking on the defenders.
Ricky Jade. Harik. Haraguchi ne konuşmuştuk önceki bölüm? Gel bize hayatını yaşa bak.
To go in from here. Great cross, really.
Japonlardan bir kadro oluşturuyoruz ya.
The goalkeeper, an easy piece of work to read the intention of the pass.
Önümüzdeki sene full Japon anasını satayım. Ama kazanalım bu maçı ya. Bir bir bitmesin ne olursa olsun.
Goes.
Sato! Defansına yardım... Allah. Defansına yardımcı. Evet kazanamadık belki ama Denizlispor kariyerimizde ilk kez Ziraat Türk Kupası'nda.
So it's finished at one one here.
Evet Ziraat'tır o yazmıyor orada ama tur atladık.
Well, there it is. The referee has ended it. They are through in this cup.
Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibimizi de gördünüz değil mi? <sighs> Olsun biz Premier Lig ekiplerini severiz. Arsenal, Kıps. Göz kırpıyorum ama gözükmüyor. Oğulcan ulan. <laughs> Wow, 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 wow. Haber gördüm bir tane. Bir dakika. İki oyuncuyu kaybetme riski. Murawski ve Ozan Tufan. Hemen Ozan'la sözleşmeyi yenileyelim. Murawski bilmiyorum. Ondan emin değilim. Adam yirmi beş bin maaş alıyordu. on altı bin beş yüze indirdi. <laughs> O kadar çok vermişiz ki adama gelirken. Çünkü aldığımız zaman kadromuzdaki en iyi adamdı yani. Ozan sözleşmeyi yeniledik. Murawski'ye tam şey yapamıyorum ya. Bence onu da yenileyelim. Sonra da satarız.
Murawski de tamam. Murawski de işlem tamam. Antalyaspor kaçıncıymış bakayım? on birinci. Easy. Kasımpaşa ile eşleşmişiz kupada da. Chelsea maçına daha var. Rahat, sakin. Ligi ve kupayı halledelim. Chelsea maçına çıkana kadar şampiyonluğu garantileyelim.
This looks promising. And that shot from seemingly miles out, close.
Well, he got too much space and he thought, why not?
Hmm.
Why not shoot from here?
Vakit az da çok nakit al cebe sok, para var ya da yok. Filozof dedi korkuta ite kaka sorma, kitabı bırak orada bu tarih lanet olsun alakok gibi ol holokosta bir son bana kalsa mı son yağmur yağsın alevinizi sönsün savaşınızın şerefi yok şeref o savaşı çoktan terk etti bok korktu çok panik atak oldu bu toplumun oğlu ve kızı gelinim o kızımı satamadım ananı getir kaynana.
And with easy meat for the goalkeeper.
Bu arada Mali'de bir ay yaşadığımı işim nedeniyle söylemiştim. Arkadaşlardan biri sanırım Tuğra mıydı emin değilim. Neler yaşadım, eğer ilginç bir şey yaşadıysam anlatmamı söylemişti. Ben de anlatacağım demiştim. İlginç bir şey yaşamadım.
Can they take the lead here? Well, it's a finisher's dream.
Ahmet yine, yine, yine bitiriciliğini, yine fırsatçılığını göster, offside'miş.
And this time it's in. And that is not going to count. The decision is offside.
Epic fail anasını satayım.
Well, it's a good decision.
Pereira.
Çok güzel top ya.
Showing fine vision.
Puh!
Not one he'll be looking back on very fondly.
Antalyaspor bizi zorladı. Düşündüğümüz gibi kolay geçmiyor bu ilk yarının son maçı. Bu gol olabilir ama artık.
And now, will they get through? Now the task is to remain focused. Well, they can say a big thank you to the goalkeeper.
Aa, ne güzel sağ ayağıyla vuran adam her zaman.
That was inspirational.
Hoş değil.
Well, that's as good as a goal at the other end.
Hiç hoş değil.
Brilliant save from the keeper.
Ne güzel pas atmış Camavinga.
The two teams have switched around and are ready now for the second half.
Değişiklik yok. Taktik maktik yok.
Ferreira. It's opening up for them. Will it be? My goodness, that save.
Aa ama ha.
Fully one for his own highlights reel.
Sinirleniyorum ya. Aa.
Well, they have to make the pressure count.
Ferreira çıktı, Jones girdi hadi.
They really...
Ogenyi Onazi. Good visualization and execution. And it might be. A goal it is. At long last, they've broken the deadlock.
Well, it's been so close this game.
Çak lan.
Tactics have played a part.
Hmm, <clears throat> bu işte ya.
Now they're going to have to change the tactics and see what happens.
Aferin Oğulcan. Çok korktum. Çok sert vurdum diye düşündüm ama yeteri kadar sertmiş.
Well, it's such a good run. It's a great pass. That's so difficult to defend against.
Bravo Oğulcan.
It's the movement that causes the problems.
Bravo Ahmet, güzel pas.
Lovely goal.
Ricky Jade'in oyuna girmesi bile, topa değmese bile değiştiriyor atmosferi, yeminler ediyorum.
The match has restarted. one nil here.
Ferreira out, Jones in.
So this contest. And threading it forward. Well, not quite. It's there for him. Still possibilities.
Yok artık ya Ahmet. Ahmet'e bugün bir şeyler oldu. O gol iptal edildi ya, ondan sonra toparlayamadı kendini. Çözdüm.
And using his strength to shield the ball.
Ahmet hassas bir çocuk ya. Pamuklara sarıp sarmalı korumak lazım.
William And now it is truly final.
Zor oldu ama. İlk yarıyı lider bitiriyor Denizli be.
The match is over.
Helal olsun lan size. Transfer dönemi geldi, çattı. Alevli topların dönemi. Ocak ayına bir girelim bakalım. Sonra sözleşmesi bitmekte olan bir iki tuhaf, ilginç, enteresan, keyifli isimler mevcut.
Arkadaşlar bakın. Maaş bütçemi gazladım. dört yüz bin falan maaş bütçem var. Ve sözleşmesi bitmekte olan oyuncular. N'Koulou, Vilan, Marcelo, Neymar, Papa Diop, Makengo. Bunların hepsinin sözleşmesi bitiyor. Ter Stegen. Yani bunların herhangi biri olur tabii ki. Haaland. Haaland'ın bitmiyor. Haaland ne işi var oğlum orada? Çıkar. Bu Teixeira falan onlar da bitiyor ama stopere N'Koulou iyi olur mu? Hani hep söylüyorsunuz ya stoper abi şöyle yaşı geçkin. Ya çok da geçkin değil, otuz bir, ortalaması seksen bir. Hani böyle bir sene falan bizde oynayıp fark yaratabilecek bir oyuncu mesela. Willian otuz üç yaşında, çok o. Çıkaracağım onu. Marcelo otuz üç. Ama gelsin bizde bir sene oynasın, çok isteriz. Çok isteriz yani. Neymar istemem. La istemez olur muyum? Abi yani adamların hepsi çok özel ya. Hepsi harika. Orta saha mükemmel olur. Pape Diop'la başlıyorum o zaman. Hadi bakalım. Ne kadar maaş alıyormuş. Pape Diop geldi. Hem de kırk bine. Maaş kırk bin. Damn boy. Bayağı iyi oğlum bu herif. yirmi dört yaşında lan. Devam ediyorum. Gaza geldim. Eee, orta saha bir de Goretzka'yı alalım mı? Dur. Bundan sonra bir tane daha oyuncu alıp size soracağım gerisini. Marcelo bir sene gelsin istiyorum ya. Dur bakayım. Bir sene abi. Yakışır. Abi kıvırcık. Marcelo lan top kontrolünün futboldaki lideri anasını satayım. Marcelo da geliyor. Gerisini size soracağım. Bekleyeceğim. Lütfen. Bakın listedekileri gördünüz. Ekstra oyuncu istemiyorum. Abi bir de şu var. Abi bir de bu var. Yok. Listedekileri gördünüz. Hepsini gösterdim size. Onlardan biri. Ortalamamız doksan bir olmuş. Lan! Böyle olmuyor arkadaşlar. Sizin yorumunuz geç olur. Ben şu N'Koulou'yu da N'Koulou, Nicolas N'Koulou'ya da bir senelik iki senelik bir teklif yapacağım. elli bin maaşla N'Koulou da bizde. N'Koulou, Marcelo, Diop. Eyvah! Ne tesadüf ki yine üçü de siyahi anasını satayım. Transferler hakkında yorum. Hepsinde tek tek. N'Koulou iyi, kötü. Yorum. Diop iyi, kötü yorum. Arkadaşlar bu arada bizim kiraladığımız Mert Çetin vardı ya. O kadromuza katılmış. Adam elimizdeki santra stoperlerin hepsinden iyi. Oynatıyorum. <laughs> Ziraat Türkiye Kupası son on altı.
My name is Derek Ray, and with me is my commentary partner Lee Dixon.
Burada bile heyecanlanıyorum.
And very excited. Can they take the lead? A brisk start and a quick goal.
Aa, şerefsize bak.
Well, the manager will have said, keep it tight at the back and see if you can nick an early goal.
Oğlum ben bunun intikam...
They certainly have done.
Carbonero'ya yapılan yanlış hepimize yapılmış demektir bizim.
Time. Jones. Firing And he's done it!
Şöyle bir Ricky Jake Jones.
Parity again! A magnificent game unfolding.
Well, don't you love to see?
And And now passing it through. And pushed onto the woodwork. And the defender finding a solution to the problem.
Sakin olun, sakin ol. Bunlar da kaçar. Hayatta her şey var.
Well, they're conceding too many chances, and the crowd sense that too.
Hayat
They're trying to urge their team on.
beni neden yoruyorsun?
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins. Onazi. A real difficulty keeping the ball. That's the kind of shielding play. It might be the moment to get them ahead. An example of a great opportunity. Goalkeeper. It's got to be. And he couldn't take it. It's opening up for them and whipped into the box. And a goal kick. A really sumptuous ball. This could be the moment.
Bu da iki demek için o kadar çok bekledik.
This game.
<laughs> Kaç tane şut çektiğimizi maçın sonunda gösteririm size.
They're in front.
Oh be!
Well, it looks like the game is over, but no, there's another chance.
Aa!
And there it is, back of the net, looks like the winner.
Kasımpaşa valla çok iyi direndi ya.
With the clock ticking down, has he won the game?
Ligde de bizi yenen tek takım Kasımpaşa bugüne kadar.
And collected, he deserves that.
Deplasmanda iki gol attık.
Brilliant finish.
Tur cepte. Ankara deplasmanı Ocak ayında var ya. Göt dondurur göt. Soğuk duş.
It's a goal.
Murat Girin'den atlayamaz. Murat Girin'den.
Strong
Geliyor geliyor gol geliyor. Bağıra bağıra geliyor, hissediyoruz.
chance for the equaliser.
altmış altıda doldu gönüllerin efendisi,
Yakın direk her zaman çalışıyor FIFA yirmide. on beş dakikada olmadan cevabı verdik abi. Sahada verdik cevabı yine.
Some might say score
Ulan koca ligde yani on sekiz maçta belki iki sarı kartımız vardır. Bir de talihsiz bir kırmızı kartımız var.
This is all about instinct.
Ahmet Kutucu, hatırlayanlar hatırlayacaktır.
So away we go at one all.
Onun dışında fair play ile oynayan, işine bakan kaç tane takım var dünyada böyle beyler, hanımlar.
Surely.
Ih! Ih! Evet, baskıyı görüyorsunuz değil mi?
Morawski. Good reading of the play, anticipating the pass.
Bak.
Well, that's a great one.
Ah! Örnek olur örnek.
The break is definitely on. He's in now. Still dangerous here off the goalkeeper. Very able to get his body in the way.
Yok artık ya.
Look at those stats. It's not often you see. Shot on!
Aa! Abluka.
Just read the intentions of the opposition there to make the interception.
Müthiş bir ilk yarıydı.
Everything to play for in the second half.
Pek konuşmuyorum ama belki de tamamını gösteririm size, emin değilim. Göstermem. Abi çok uzun değil mi?
And here we go. The ref. There is room. Switch of emphasis going inside. He's had a go.
Headed in. Total class finish.
Yeah, as you can see, the visitors trailing in the possession stakes.
Lovely ball. Can he beat the goalkeeper one-on-one here?
Harika hücum değil mi? Harika hücum değil mi? Kimse kendini düşünmüyor takımda. Herkes takımı düşünüyor. Bir Oğulcan şerefsiz.
Well, he doubled up here, just like the first one.
Ahmet.
Room in which to attack.
Çok iyi geldik yine.
Left the defenders trailing now. Here's a chance.
Ayda.
Good vision here.
Ahmet Etre'ye gidiyor.
Looks the goalkeeper in the eye.
Uuu.
Surely. Pereira.
Çok güzel gol ya. Helal olsun. Bu arada Murawski'nin de üçüncü sezonu sözleşmesini imzaladık.
He's looking like the real winners of this match.
Hala katkı vermesi çok hoşuma gidiyor. Bravo Ferreira.
Shows is what happens.
Çelimsiz ama döndüğü zaman iki
You get a great goal.
Sometimes you see somebody beat a couple of opponents and then it comes to nothing, but
ayağıyla da affetmiyor yani. Onun kaçıncı golü ligde? beş oldu mu? dokuz. <laughs>
They could be in behind the back line. Can he set himself up?
well, the opposition was quick.
The field.
Diallo'ya bak, ölecek adam lan. Gördün mü? Helva getirin anasını satayım. Diallo'yu nasıl bilirdiniz?
Well, I steered through. Can he beat the goalkeeper one-on-one here? It's opened up. In on goal.
Murawski attırmak istedim bu golü. Hak etti. altı bir. yedi artılar şu anda para sayıyor. Para. Ferreira'ya da asist.
Emphasise the gulf between the two sides today.
Büyük asist. Çok temiz vuruyor ya.
It's been that match.
Helal olsun be Murawski.
I think everybody out there, the strikers particularly, want to increase the goal tally.
Adamsın sen, adamın dibisin. Sen adamın İğrenç bir edebiyat. Şu adam edebiyatı ya.
There's no doubt that the scoreline reflects no whistle.
Hiçbiriniz adam değilsiniz. Bam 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 bam. Ta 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 tararım.
Well, at times you thought they
Akıllara zararım. Ve sonraki videoda görüşürüz artık.
Malatyalıların ortak özelliği hepsinin Malatyalı olmasıdır.